Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avatar World'e yeni gelen Popstar. Onu yapacağız.
Ay arkadaşlar çarkımın ışığı var ama bir de karavanın işi ev gibi.
Karavanın içi ev gibiymiş arkadaşlar. Ay çok heyecanlı.
Ama sen de görmedin.
Ben görmedim. Ben arkadaşları bekledim ama sen beklemedin.
Ya yapayım bak.
Evet arkadaşlar, karavan gelecek. Karavanımızın içi resmen bir ev.
İşledik değil mi arkadaşlar yeterince?
Yeterince izledik değil mi arkadaşlar?
Evet. Ama sen bana söyle tamam mı?
Tamam, ben sana söyleyeceğim.
Arkadaşlar turşu benim karakterim değil mi?
Aa, sıfırlamadık mı?
Ben de
Geri gel, sıfırla.
sıfır yiyemiyoruz ki.
Neden?
Sıfır yiyemiyoruz.
Tamam. Karavanın içi.
Arkadaşlar bakın ne bu? Bu işi şeker koyacağız. Bu hepsi.
Bakın arkadaşlar, karavanımızda askılar, dolap,
Dur. A, S, bak.
koltuk, yatak.
Oha.
Çok iyi.
Televizyon da var. Evet.
Televizyonu bile var.
Ay arkadaşlar benim değil mi burası?
Hadi bakalım aç kutumuzu. Kutumuzun içinden neler çıkıyor?
Arkadaşlar çok açmış bitmesin televizyonu. Önce kıyafetleri açtım. Bu ki yemek.
Tamam.
Allah'la şeye koydum.
Tamam. Aç bakalım. Kıyafetler nerede?
Arka, en arkada.
Masa var mı ki? Masaya koyalım onları.
Ay masa yok.
Masa yok mu?
Yok.
Yeri olmaz ama o. Kutuda kalsın o. Ben ona bakacağım.
Yok. Gerçekten yok ya. Ne diyor?
Tamam, sen şimdi kıyafetleri yerleştir ilk önce.
Ya su yok olmuştu değil mi?
Hı. Bakın arkadaşlar, bir sürü kutu.
Arkadaşlar kıyafetleri göstereyim mi? Kıyafetleri çok güzel.
Göster.
Tek arkada mı? O kıyafet.
As bakalım.
Şu. O benim ama yani.
Bunlar da pijamalar yani.
Değil mi arkadaş?
Ay kıyafetlere bakın arkadaşlar.
Ne yapıyoruz kaldı?
Şu elbiseye bakar mısınız?
Arkadaşlar ben çok kıskandım.
Çok kıskandım. Ben de çok kıskandım arkadaşlar. Benim niye öyle hiç elbiselerim yok?
Benim ne yok? Aşıya yok, benim ne yok?
Yok ya, bilmiyorum ki.
Ee, arkadaşlar ben buraya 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 buraya.
Hadi bakalım kıyafetlere devam et.
Oha. Arkadaşlar arkadaşlar ama Üç kişi diyor ama üç kişi yatamıyor çünkü iki kişi yatabiliyor.
İki kişilik yani yatak arkadaşlar.
Üç kişi yatıyor diyor ama yatmıyor. Ya ya şöyle.
Kıyafetler bitti mi? Hayır, kıyafetlere devam et. Bitti mi? Onları da yerleştir.
Allah kapıya.
Evet. Ay bu ne? Bu ne İlkim?
Şu mu?
He?
Koye.
Nasıl kolye?
Koye işte. Bildiğin koye.
Hayır hayır şu.
Ne?
Bakın şurada küçük bir kız var.
Ama o karakter değil ki.
Ne ki o?
Köşeyi. Köşe bir şey yok. Karakterime gideyim istersen göstereyim.
Göster. Neymiş o arkadaşlar? Çok merak ettim.
Diğer kısım, kısım. Dur şurada geçeyim. Tamam. Kişilerin karakterim bu da.
Aa.
Bu da kız yanak.
Hmm, tamam arkadaşlar, makyaj şeymiş. Bakın yanakları parladı karakterimizin.
Arkadaşlar siz çok merak ettim ben bir de. Anne!
Ha, bu da gözleri mor yaptı arkadaşlar. Bakın gözünün üstü far.
Bir de yanağında bir şey var görmüyor musun?
Evet. Devam et.
Bu daha güzel ama.
Hmm, bu daha güzel evet. Hadi onları da koy. Dolaba alta koy.
Arkadaşlar ben bu şapkayı takacağım.
Hatta onları şuraya koy. Bak makyaj malzemelerini şuraya koy İlkim.
Neyi?
Lavabonun altında kutu var ya.
Ay onlar size konuştu.
İçecek mi?
He.
Aa.
He.
Tam içecekleri koyacağım. Ben orası raf zannediyorum. Tam o zaman alta koy. Dolabın altına koy. Ne oluyor be? İçeceklerimi o zaman buzluk o arkadaşlar. <laughs> İlkim. Buzluk arkadaşlar.
Arkadaşlar şu şu pasayım.
Tamam.
Orası şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Başka?
Şu neydi o yatak?
<clears throat>
Şu da bitti.
Onu da al.
Atayım. Geldim.
Tamam.
Arkadaşlar bak.
<laughs>
Şarkı sesim.
Tamam, onları da koy oraya.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Küpe o.
Küpe.
Evet, onu biliyoruz, anladık.
Ay güzel küpe.
Çok güzel, kalsın kulağında.
Bak burası nasıl?
Evet, hoparlörleri yerleştirelim.
Höpür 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 höpür.
O zaman hoparlörleri, bak bu hoparlörler, hoparlörleri oraya koy, evet.
Ama orası sığmadı ki.
Sığıyor. Bir tane daha var, onu da al.
Ama yukarı geldi o yukarı.
Koy. Diğerini de koy.
Ay gelmedi.
<clears throat> Müzik odası. Tamam.
Küçük şey de var.
Tamam. Gitarımız var. Gitarımızı da koy.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Kapattım şükür.
Gitarımız da var. Gitarımız.
Kapatayım.
Koy gitarımızı.
Arkadaşlar bunu çok çok kapatacağım. Haberiniz var mı?
Haberimiz yok. Nereden haberimiz olsun?
Kapatın. Eh, şükür.
Tamam. Şu da şey, ışık, flash galiba. Böyle hani gösterilerde oluyor ya arkadaşlar. Işık. Bu ışığı, evet o ışık onlar. Onları da koy.
Oha, bir şey oraya mı koyacağız?
E, müzik aletleri orası. Orası müzik deposu gibi bir şey.
Bu da şey, şey.
Müzik aleti olan her şeyi oraya koyalım bence. Mikrofonumuzu da koy, kapat.
Ana.
Kapat şimdi orayı.
Hemen şunu kapatayım. Ha. Şükür arkadaşlar, şurada yerde kapatamıyorum.
<laughs> Kapattık arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar.
Yiyeceklerimiz var.
Ama niye?
Yiyeceklerimizi de
Yatakta yiyeyim.
yatakta değil, koltuğa koy bari. Yatakta yenmez yemek.
Ben yiyeyim. Ama oturarak yiyeyim.
Tamam, bir tane de karakterimiz orada yemeğini yesin. Karavanımızı kapat. Kapanıyor mu bu karavan?
Kapandı.
Kapandı. Şimdi konser vermeye gidiyoruz arkadaşlar biz.
Arkadaşlar bir tane taş fıştayım. Bıstım. Bıstım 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 bıstım.
Evet arkadaşlar. Biz İlkim'le konser vermeye gidiyoruz arkadaşlar.
Tıstım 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 abone olmayı,
Sihirli kelimeyi söyle, sihirli kelimeyi söyle.
abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye.